Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Melih arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamla arkadaşlar Brawl Pass yolundaki arkadaşlar görevleri tamamlayacağız. Arkadaşlar yanımda da ablam var. Arkadaşlar ablam kendi hesabında değil şu an. Hediye hesaplı arkadaşlar. Bu arada taktikle hediye hesabımıza Pam çıkardık arkadaşlar. Pam'i göster abla. Biz de yani arkadaşlar alacak kişiye vereceğiz arkadaşlar Pam'imizi. Bu arada arkadaşlar hani Brawl Pass'i de tamamlamaya çalışıyoruz hediye hesaplarımızda. Brawl Pass'i tamamlamamız lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani efsanevi çok istiyorum ben arkadaşlar 7777'ye. Bilmiyorum yani arkadaşlar, kısmetimizde varsa çıkar. Seç abla Nita'yı. Arkadaşlar çift hesaplaşmada görevim var. Bunu da göstereyim. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'i falan bayağı biriktirmişim. 7000'de arkadaşlar ben açıyorum. Yani taktik yapıp açıyorum. Görevimiz arkadaşlar <clears throat> şu 120 bin puan hasar vereceğiz arkadaşlar çift hesaplaşmada. Hazır verdi arkadaşlar ablam. Ben de arkadaşlar oyuna geçiyorum. Geçtim arkadaşlar oyuna. Giriyoruz arkadaşlar. Bir kişi de izliyor bu arada. Kim izliyor bilmiyorum. Brock'tan niye korkuyorsak biz. Neyse arkadaşlar şu kutuyu alalım. Yavaşça. Şu şeyi öldürmemiz lazım. Bir sen öl ya. Ben öleceğim herhalde. Ölmedim. Bekleyelim. Abi be. İnşallah ablam ölmez be. Ben öldüm abla, bari sen ölme. Şu Poco bizi yenecek gidecek bak. Çok kötü oynadık. Kötü oynarsak arkadaşlar ne yapacağız? Pusarak arkadaşlar kazanmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back.
Horse stock is attached.
Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Çünkü arkadaşlar 1000 abonede böyle iyi çekilişler olacak. Öldüm ben. İyi yani bayağı kupa kasacağız. Kaç hasar vermişiz? Onunla arkadaşlar hemen bakalım. Oha ya, çok az vermişim. Çok az arkadaşlar hasar vermişim. Mr. P yerine başka karakter yok ya. Ben Mr. P oynayacağım. Bu arada arkadaşlar 11.000 kupaya da yani az kalmış. Göstereyim. 11'e de arkadaşlar az kalmış. Ablam arkadaşlar Daryl aldı. Başlayalım. Başladı. Dur kutuları arkadaşlar vuralım. Aşağı izleyelim abla. Oha, ayağım benim çok değişik gidiyor burada. Oha arkadaşlar bug'ı görüyor musunuz? Adım atmıyorum bak, görüyorsunuz mu beni? Şu an ablamın telefonuna bakıyorum. Öyle bir şey yok. Oha. Geliyorum. Çok kastı be. Gel abla şuraya gel şuraya. Alo. Hı. Dur seni alamam. Yukarıda da pen var.
Gel bu tarafa gel.
Tamam geliyorum.
Aa, ben orada.
Lan! Tamam be, öldük. Kaç kupa gitti? Sen az gider. 2 kupa gitti, benden çok bir şey gitmedi. Bence savaşçı değişmemiz lazım ya. Hangisini alsam ben acaba? Tara falan alsam güzel olur herhalde. Tera'yı alalım. Hazır ver abla sen. Hazır ver abla. Ben de hazır verdim. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Like atmayı da arkadaşlar unutmayın. Birkaç el daha atalım arkadaşlar. 2 el daha atalım. Videoyu zaten sonlandıracağız. Bak arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi yeniden şey oldu, kastı oyun. İnternetten dolayı arkadaşlar, yani telefonda hiçbir sıkıntı yok. Şu Sprout çok tehlikeli. Üç atışta var ya abla, tuttursa çok kötü olur.
Sen öl. Seni alabilir miyim lan? Ya abi be.
Alırsın.
Abi menzil yetmedi.
Öldürdüm.
Güzel güzel.
Bekle, oralarda Emz vardı.
Şu yukarı mı gitti? Allah. Bana çok pis <clears throat> hasar verdi. Ben nereye kaçayım?
Bana geliyor.
Abla sen de kaç, aşağı kaç. Senin içinden geçeyim ben. Abla ben takım arkadaşını aldım Emz'in.
Yukarıda.
Yukarıda mı?
Burada bekliyor.
Şurada. Abla alırsın onu, alırsın onu.
Yardım et lan. Alamam.
Aldım bak. Güzel güzel. Ben çok emek etmesem de.
Bekle.
Tamam ben abla şey takım arkadaşını. Aha oha oha.
Buraya gel, yanıma gel.
Ölüyorum anasını. Abla ultisi var abla. Kötü oldu bu. Anan ya. Kötü gittik be. Arkadaşlar son olarak bir maçımızı daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videoyu sonlandıracağım. Oha 17 rütbe yapmışız. 11.322 hasarımızı da arkadaşlar verdik. 7 kupamızı da aldık. İyi. Hazır ver abla ya da istediğin karakteri seç oyna bak. Arkadaşlar Şekil arkadaşlar dün taktikle çıkardık. Yani iyi karakter değil ama kötü de değil bence. Süper Enderlerin en iyisinden birisidir. Hazır verdim. Başladı arkadaşlar. Son elimizi de arkadaşlar oynayalım. Şurada kutu var mı? Yok. Bu arada arkadaşlar PUBG Mobile videoları da gelebilir. Instagram hesabımı takip edenler görüyordur zaten. Oraya falan post atıyorum. PUBG ile ilgili arkadaşlar. Ben buraya aldım. Şurada da bir tane var aşağıda herhalde. Aynen. Ablan niye dikkat. Al kaç, al kaç.
İnternet gidiyor.
Ya Dynamite. Dynamite. Vurma beni. Ama bak şurada kutu var. Ben kutuyu alıyorum. Alıyorum. Aldım kutuyu ben. Ama niye emoji besliyorsun? Görüyorlar bizi. İt oğlu it. Oo. Naniye it oğlu it dedik. Biraz canımızı düşürdü ama olsun.
Geliyor.
Kaç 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 abi, kaç abi kaç. Ablama abi diyorum. Sen kimsin lan? Köpek. Anan ölüyor.
Neredesiniz lan?
Hı. Ultisi var.
Dedeyi bulduk dedeyi. Aga ben hepsini çekeyim mi? Alın size çekiş. İşte böyle çekilir. Vur abla sen. Aha iki yük var beleş. Allah Allah. Belanı versin Sprout.
Ya almıştım hadi.
Bey. <laughs> Arkadaşlar videomuz da bu kadardı.
İyiydi bu.
Yani oynadık, eğlendik. Bunu da arkadaşlar 11.467 hasar verdik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu arkadaşlar beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanala uğradıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Bu videoyu da like atın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.